Hadi gebelikte kaygı, stres ve endişelerden bahsedelim. Gebelikte bir miktar kaygı ve endişe olması normaldir. Ama fazlasıyla baş etmeyi öğrenmek gerekir. İşte benim bazı önerilerim. Birinci önerim, olumlu şeylere odaklanın. Bir gebeliğin olumlu olarak sonuçlanması, yani sağlıklı bebeğin sağlıklı bir anneye kavuşması çoğunlukla yaşadığımız durumdur zaten. İkinci olarak kötü şeyleri düşünmeyin. Kötü şeyleri başınıza gelirse düşünürsünüz. Binlerce kötü ihtimal var. Fakat bu ihtimallerin hepsinin olması aslında iyi ihtimallere göre çok daha az. Bunları düşünerek neden kendinizi üzüyorsunuz? Üçüncü olarak güvenilir bilgiyi sağlık profesyonellerinden alın. Güveneceğiniz bir hekiminiz veya güvendiğiniz bir gebe okulu, bir ebe olsun ve gebelikle ilgili profesyonel bilgiyi mümkün olduğunca o kişiden edinin. Çünkü farklı kaynaklardan alacağınız bilgiler bazen karışık olur, eksik olur ve sizi daha da korkutabilir. Gebelikle ilgili bu ve benzeri bilgilendirici videolar paylaşıyorum. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın.